Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sanatçıların paylaşmadıkları şarkıları nasıl siz paylaşabilirsiniz? Spotify'a, Apple Music'e, YouTube Music'e bunları gönderebilirsiniz. Bunlardan dinlenme kazanabilirsiniz. Bunlardan hatta para kazanabilirsiniz. Bunu göstereceğim. Yasal bir yöntem değil, legal değil kesinlikle. Bundan bilginiz olsun. İki tane distribütörümüz var. Bunlardan ilki distrokid. Bu şekilde bir planlamaları var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere yirmi beş dolar yıllık ödüyorsunuz ve DistroKid'den şarkı yayınlayabiliyorsunuz. kırk beş dolara da var, doksan dolara da var. Bunların tabii kendi işlerinde farklılıkları, ayrıntıları var. Ben DistroKid ile alakalı şöyle bilgiler verebilirim size. Buraya geldim, arkadaşlar öner dedim. Burada öğrencilere yüzde elli indirim tanınıyor. Bu öğrencilere öner kısmındaki bu linki arkadaşlar açıklamaya koyacağım. Buradan gelip de bu gösterdiğim daha deminki, bir dakika, bu değil. Distribütör. Heh. Buradaki yirmi beş dolarlık ücreti on iki buçuk dolara indirebilirsiniz. O da altı yüz elli lira mı? Öyle bir şey yapıyor. Öyle bir şey yapması lazım. Onu indirebilirsiniz arkadaşlar. Açıklamada link olacak. DistroKid kullanacaksanız eğer. Önceki distribütörleri tanıtıyorum dediğim gibi. Ondan sonra şarkıları nasıl paylaşabileceğinize geleceğim. C D Baby'ye geldik arkadaşlar. Burada pricing birazcık farklı işliyor. Şimdi şarkı başına on dolar alıyor bu C D Baby sizden. Yani bu DistroKid'de bir kere ödeme yapıyorsunuz ve bir yıl boyunca kullanabiliyorsunuz. Bir yıl sonra tekrar ödeme yapıyorsunuz. C D Baby'de şarkı ömürlük kalıyor ya da albümünüz ama şarkı başı ücret var. Mesela albüm, albüm atacaksınız diyelim, on şarkılı bir albüm. on beş dolara direkt atabiliyorsunuz. Yani teker teker atmak yerine albüm daha mantıklı. Bu ömür boyu kalıyor arkadaşlar. Ama bunda size bir iki tane şeyden bahsetmem lazım. C D Baby'de mesela, bir dakika mesaj gelmiş, ona bakayım. C D Baby'de arkadaşlar telif yediniz diyelim, hesabınız patlar ve direkt I P ban yersiniz. Bir daha aynı I P'den hesap açamazsınız. Ee, işte ne bileyim release vesaire, şarkı vesaire paylaşamazsınız yani. DistroKid'de öyle bir şey yok. Bir kere patladı diyelim hesabınız. Bir kere daha alsanız bir kere daha patlatabilirsiniz. Yani patlaması da olur. Bir kere patlattınız diyelim, bir sonraki alışınızda düzgünce şey yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Ee, bir de üstüne C D Baby'de mesela elli dolarlık bakiyem var diyelim. elli dolarlık bakiyem varken patlattım. elli doları çekemem. Çünkü direkt hesap gidiyor zaten. DistroKid'de öyle bir şey yok. Mesela telif yediniz diyelim ya da yeni bir release atacaksınız, yeni bir şarkı atacaksınız. Şarkının telifli olduğu anlaşıldı. Hesabınız kapanır, bir daha şarkı paylaşamazsınız ama profilinizden burada şarkılar da kaldırılır. Ama o güne kadar aldığınız dinlenmelerin parasını çekebilirsiniz. Şimdi nasıl leak şarkı paylaşırsınız ona geleyim. Bir bildirim gelip duruyor arkadaşlar, bir dakika.
Tamamdır, kusura bakmayın, geldim. Şimdi arkadaşlar mesela çok şarkı var. Biliyorsunuz zaten siz de. Uzi Sahiden diyelim mesela. Yayınlanmamış leak bir şarkı. Bunu YouTube'dan aldınız. M P üç olarak indirdiniz. DistroKid'den paylaşmak istiyorsunuz. Direkt öyle yaparsanız eğer telif yeme ihtimaliniz çok çok yüksek. Çünkü bu kullandığınız distribütörler çok public distribütörler, anladınız mı? Yani genelde sızıntı şarkı atan adamlar, harbi bu işte sağlam olan adamlar nasıl yapıyor? Başvurulu dist kullanıyor. Başvurulu dist nedir? Öyle distler var ki onerpm mesela öyle diyebiliyorum. Başvurulu diyebiliyorum. Yanlış bilgi de olur. Emin değilim. Başvurulu distler aylık belli bir dinleyiciye sahip olunca başvuruyorsunuz o diste, ben sizin distribütörünü kullanabilir miyim diyorsunuz. Ve o da izin veriyor ya da vermiyor. Onay verirse eğer o distler çoğu şarkı atıyor ve ücretsiz kullanıyorsunuz tabii ki o diste. Para çekme işleminde de vesaire herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Bir şarkıyı gördünüz mesela, buldunuz Uzi Sahiden tıkladınız, işte ne bileyim M P üç olarak indirdiniz. Ardından bunda metadata adı verilen, şöyle yazılıyor, metadata. Metadata, mera ne? Metadata. Bu şekilde yazılıyor. Adı verilen bir şey var. Bilgisayarlarda bunu herhangi bir dosyaya sağ tıklayıp özellikler deyip oradan görebilirsiniz. İşte şarkının yazarı vesaire değiştiriliyor ay-, ayrıntılar kısmında. İşte şarkının katkıda bulunan sanatçı, bulunduğu albüm vesaire yazıyor. Onların hepsini kendinize göre değiştirmeniz lazım. Çünkü siz buradan şarkı yayınlarken kullanım koşulu olarak şeyi onaylıyorsunuz. Bu şarkı yüzde yüz benim. Bütün telif haklarına ben sahibim. Ee, işte tamamen ben yayınlıyorum. Cover vesaire public bir şey değil diyorsunuz. O yüzden gelirleri size zaten bölüştürülüyor, veriliyor. Ona göre cover vesaire olunca ona göre gelir oluyor diye biliyorum ben. O konularda çok bilgim yok. Dediğim gibi indiriyorsunuz buradan. Sağ tık yapıyorsunuz, özellikler diyorsunuz. Metadatayı hallettikten sonra buralara girip de müziğinizi yayınlayabilirsiniz. E, fiyatlandırma bahsettiğim gibi ben bu DistroKid'in şeyini yazacağım. yüzde elli indirim yazacağım. Cdbaby için de, single için de, albüm için de kod var. Onu da açıklamaya yazacağım eğer kullanacaksanız. Ama dediğim gibi legal değil. Yani sanatçı muhtemelen telif atacaktır size. Çok çok eski bir şarkı değilse telif yersiniz. Telifi yiyince de girip de telifi şey yapmanız lazım sizin. Telife karşı yani bir şey yapamazsınız, reddedemeyeceğiniz için. Karşı tarafla iletişime geçip telifi kaldırmasını isteyebilirsiniz. O şekilde telif sorununu da çözebilirsiniz ama çoğu kişi kaldırmayacaktır bu arada, haberiniz olsun. Yani bir bakın abi, Spotify'da şarkı var mı? Spotify'da yoksa atın ya da artık hangi platformda yayınlayacaksanız bütün platformlara yayınlayabiliyorsunuz zaten de. Bakın, yoksa şarkı atın. Dikkatli olun yani, direkt bu bütün kaç beş yüz altı yüz liranızı bunlara verip sürekli patlayıp durmayın. İyice araştırın. Dediğim gibi metadatayı düzenleyin. Tamamen sizin olduğunuzu gösterin, şarkının sahibi olduğunuzu ispatlayın. Ondan sonra paylaşın. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.